Oğlum günaydın baba. Günaydın. Çipocuğum günaydın anneciğim. Günaydın güzel kızım. Maya kahve. İşte tam da böyle uyanıyorum sabahları. Maya kahve. Çünkü kahvesiz kendime gelmem mümkün değil. Sabah ilk yaptığım iş muhakkak kahve içmek.
Günaydın hanım.
Günaydın Maya.
Hayırlı sabahlar.
Size de.
Afiyet olsun kahveniz.
Teşekkürler. Evet sevgili Maya bu arada üç senedir benimle birlikte. Özbek aslında kendisi. Fakat tam bir mama böyle gördüğünüz gibi. Gerçekten e, evin işini tek başına şahane hallediyor. Köpekleri gezdiriyor yeri geldiği zaman. Bayağı iyi bakıyor yani bize.
Alo.
Günaydın, ne haber?
İyi senden günaydın.
Günaydın. Şey, e, ne yapıyorduk bugün ya? Ben daha yeni uyandım.
Aa, tamam ben biraz sonra geliyorum zaten sana.
Hı.
Çıktım yoldayım. Ee, şu konserlerle ilgili riderların üstünden geçelim diye.
Tamam.
Hava da acayip güzel. Bence birazcık şey yürüyüş yapalım, köpekleri falan gezdirelim. Sen sonra gidersin pilatesine.
Ha, süper olur. Pilates kaçtaydı? Öğleden sonra zaten yetişirim. Sıkıntı olmaz.
Öğleden sonra zaten. Ha, yetişirsin ona da.
Hı hı.
Kaçırmayalım bence bu havayı.
Haklısın. Tamam hadi fırla gel.
Tamam geliyorum.
Hadi bye.
Hadi bye.
Evet tabii gün içindeki e, hareketlilik başladı. E, ilk kapımızı çalan da benim proje müdürüm sevgili e, Rezzan diyorum ben ama esas adı Senem. E, diyeceksiniz ki senelerden beri hani nasıl oluyor bu böyle? Bir kere her, her şeyden önce arkadaşım Senem benim. Ama ilk tanıştığımızda her nasıl olduysa e, Rezzan adını yakıştırdım galiba kendisine. O gün bugün benim için Rezzan, telefonumda da Rezzan diye kayıtlı zaten. Ama gerçekten Senem Kantarcıoğlu aslında. E, birlikte çalışıyoruz. E, iki sene oldu neredeyse. E, bugün geldi ve birlikte bugünün ve bu haftanın plan programını yapacağız. Hadi evet, ne yapıyorsun bakalım anlat bana.
Yani şimdi hem planlamaları yaparım konserlerin hem de riderlarımızı çözelim.
Hı. Hı.
Hangi konserde kaç dansçıyla gideceğiz, ne istiyoruz.
Anladım. Şuna. Oo, güzelmiş. Maşallah. Ne çok konser var.
Evet.
İyi güzel sakallı falan şey yazmışsın Rider'a, iyi olmuş. Geçen sene unutmuşlardı biliyorsun.
Evet.
Hı hı.
Bu kadar çalışmak yeter. Bir lokmacık da evdeki can dostlarımıza vakit ayırmak lazım. Benim buradaki çocuklarım e, sevgili Bobo ve Çipo'yu e, havalandırmaya çıkıyoruz şimdi biraz.
Çipo'cum hazır.
Ben bu ters mi taktım ya? Şey oldu.
Verin bana verin.
Ver onu ben tutayım, sen Yonca'ya yardım et.
Yani bir tasma takmak bu kadar uzun nasıl sürebilir ki? Sürebilir. Çünkü bu tırnaklarla biraz zor oluyor tabii haliyle. Hoş bulduk. Ben geldim. Ayaklardaki hikayeyi gördünüz mü? Şaka gibi. Yani leğenin içine ilk önce su var leğenin içinde zaten bir şey dökülüyor. O sonra yavaş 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 böyle muhallebi gibi oluyor. Hem de renkli. Sonra tekrar başka bir şey döküldüğü zaman da eski haline dönüyor. Çözülüyor yani. Ondan sonra pamuk gibi ayaklar tabii.
Benim e, güzel kurtum, e, Bobom e, aşağı yukarı bir iki iki buçuk aylıktı elime geldiğinde. E, benim Yeliz arkadaşım, bizim hani çok sevdiğim sanatçı Yeliz vardır biliyorsunuz. E, bence Türkiye'nin sayılı yorumcularındandır kendisi. E, Bobo'yu sokakta buluyor, boynunda bir iple e, ve getirdi. Sende kalsın, işte internete fotoğraflarını koyalım, bir sahip bulalım. Tabii ben yerde gördüğüm anda o topu, siyah küçük topu, e, yani Bobo'yu, e, onun artık bu evin bir ferdi olduğunu hissetmiştim zaten. Dolayısıyla o günden bugüne bizimle beraber Bobo. E, Bobo Belçika, uzun tüylü Belçika kurdu diye geçiyor. E, fakat ruhu bir kaniş onun. E, güzel oğlum benim. Birlikte çok güzel zamanlarımız geçiyor. Çipo kızım. Çipo aslında abla. Yani Bobo'dan büyük. Bobo'nun ablası. E, Çipo benim e, ilk köpeklerim olan Çikita ile Hipo'nun karışım ismi Çipo. Çipo kızım da e, aslında on dört yaşında. O da sokaktan bulundu. O daha da küçüktü neredeyse bir, bir buçuk aylıkta elimize geldiğinde. Üstelik de çok yara bere içindeydi. E, ilk önce onun mantar olduğu düşünüldü ama uyuz olduğu çıktı ortaya. Hatta onun vesilesiyle biz de evde uyuz tedavisi gördük. Ama yıllardan beri e, büyük bir aşkla yaşıyoruz beraber. Hocam, nasılsınız?
Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız? İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim. Hadi bakalım geçelim bakalım yerimize doğru.
Buyurun, buyurun.
Ve pilates vakti. Tabii ki hayatımızdan sporu hiçbir zaman çıkarmıyoruz. En az haftada iki gün e, pilatese gitmeye çalışıyoruz. E, çalışıyoruz diyorum çünkü saatler bazen karışabiliyor ve gidemeyebiliyorum. E, ama bu aralar bayağı düzenli gidiyorum. E, aslında e, City Pilates'e e, iki seneden beri devam ediyorum ben. E, hatta işte çok hırslı bir şekilde çalışıyordum o dönemlerde.
Gördüğünüz gibi yıllardan beri pilates yapıyorum. Ee, tabii, tabii çok önemli. Pilates adaleleri uzatıyor. Ee, gerçekten vücudunuzu forma sokuyor. Dikkat ederseniz harika sonuçlar alabiliyorsunuz. Ama e, ne yaparsanız yapın o ilk gençlik zamanlarındaki gibi e, ya da spora ilk başladığınız dönemlerdeki gibi o two pack dediğimiz e, adalelerinizin böyle e, sıkı olduğu ve gözüktüğü duruma gelmek asla kolay değil. Yani ben kendi adıma söylüyorum bunu. Bir sene her gün pilatese gitsem, rejim de yapsam ben o duruma gelemem. Buna karar verdim. O noktada da artık ameliyat olmaya karar verdim. Ee, aslında bir sene oluyor ben ameliyat olalı. Ama bunu paylaşmam üzerinden daha beş ay falan geçti biliyorsunuz. Ee, benim için çok önemli bir ameliyattı. Ee, yaş-, bu yaşımda, bu zamanda kendime yaptığım en büyük iyilik diye düşünüyorum. Kendim için yaptığım en büyük hediye. Ee, tabii bu neticede bir ameliyat. Ee, herkesin kendi karar vermesi gereken bir şey ama, e, ben ciddi bir yol kat ettim bu ameliyatla. Vücudumu istediğim forma sokabilmek için. Şimdi onu koruyabilmek adına tabii ki tekrardan devam ediyorum. Evet, doğuma giriyorum. Ben anayım. Ben anayım. <laughs> Şaka bir yana, Plastikayım ve Serkan Hoca'yı keşfettikten sonra, üzerinde de çok uzun uzun düşündükten sonra bir Başak Burcu olarak işte buradayım. Sonuçlarını da sizinle paylaşmak için çok heyecanlanıyorum. Beni izlemeye devam edin. Ee, uzun zamandan beri bu ameliyatı yaptırmayı hedefliyordum. Dolayısıyla da dünya üzerindeki e, başarılı doktorları araştırmaya başladım. E, bir firmaya rastladım ve o firmanın Türkiye, dünyanın dört bir yanından insanları kabul ettiğini, ameliyatlarını, before after'larını gördüm. Ve dolayısıyla iletişime geçtim kendileriyle. İletişime geçtiğim zaman da karşıma e, Türkler çıktı. E, hatta bu ameliyatları Türkiye'de yaptıklarını öğrendim. E, dolayısıyla bu yolla da e, Serkan Hoca'ya ulaşmış oldum. Sonucundan da tabii ki çok memnunum. Memnun olmasam zaten e, kamuoyunda paylaşmam. Ben bir müddet önce bunu kamuoyuyla da paylaştım. E, prensip olarak denediğim bir şeyi, e, yaptığım bir şeyi sonuçlarını görmeden e, paylaşmak taraftarı değilim. Ne olursa olsun insanları etkiliyorsunuz çünkü. E, ama ben e, bundan birkaç ay önce, iki üç ay oldu sanıyorum. Yani kaçıncı ayımdaydım? E, yedinci, sekizinci ayımdı sanıyorum. Artık ikna oldum ki muhteşem bir ameliyat geçirdim ben. E, bu hep istediğim bir şeydi ve de kariyerimin bu döneminde, bu yaşımda kendime yapacağım en e, doğru hareketti ve en büyük hediyeydi diye düşünüyorum. Ve bunu paylaştım Instagram'dan, sosyal medyalarımdan. E, ciddi şekilde basında e, bir yer edindi bu iş. E, tabii ki herkesin ameliyatı inşallah benim kadar şanslı ve güzel geçer. Ben son derece doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum. E, bu kadar koşturduk, tırnaklar yapıldı, sporlar yapıldı. Ee, bir yere doğru gidiyoruz tabii. Nereye gidiyoruz? Ee, çok özel, güzel bir geceye gidiyoruz. Size doksanları yaşatacağız doya doya. Ee, ama şimdi değil, haftaya.
Zaman pat bayıldım aman aman. Annem bu iş olur dedi. Ruhumuz uydu tas tamam. Kızların hepsi peşinde. Gözü yok ki hiçbirinde. Hem ona ben aboneyim. Bütün biletler cebimde. Aboneyim abone. Biletleri cebimde.